Evet, merhaba sevgili arkadaşlar. Takipçilerimin çok yoğun bir isteği oldu benden. Bablekan halayını istediler. Şimdi size düğünlerde en çok oynanan bablekan halayını nasıl oynayabileceğinizi anlatacağım. Gerçekten basit bir halay. Diğer halaylarla farkı şu, normalde biliyorsunuz halaylarımız işte 4 ve 8'in katları şeklinde düz oynuyoruz. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 şeklinde gidiyor ama bablekan 10 sayılık bir halay. 2 bölümden oluşuyor. 5 sayı ileri gidiyoruz. 5 sayıda tekrar yerimize geliyoruz. Çok basit. Haydi bakalım, hemen vakit kaybetmeden eğitime başlayalım. Sevgili arkadaşlar, öncelikle rahat bir pozisyondayız. Elleri şimdi göstermeyeceğim. Elleri şöyle arkaya bağlayalım. Adımların mantığını bir çıkaralım. Önce ben size doğru bir yapacağım. Sonra arkamı döneceğim. Birlikte çalışacağız. Hazır mıyız? Arkadaşlar 3-4 dediğimizde bakın sol topuğu yere vurarak başlıyoruz. Bakın vur, ileri, vur, ileri, vur, geri. İki defa ileri çıktım. Şimdi bakın bunu sayıya çevirirsem nasıl olacak? 1, 2, 3, 4, 5. 5. sayıda sol topuğu vurmuş oluyorum. Bir daha yapıyorum ileri gitmeyi. Bakın hazır olun. 3, 4. Sol topuk ileri, sağ topuk ileri, sol topuk geri. Gayet güzel. Şimdi tekrar sayıyla bir daha yapıyorum. 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Demek ki geriye 4 sayımız kaldı. Hadi bunu ben bir sırtı dönük size göstereyim. Bunu birlikte çalışalım. Hazır mıyız? 3, 4. Vur, ileri, vur, ileri, vur, geri. Bir daha yapalım. Hazır olun. 3, 4. Sol topuk ileri, sağ topuk ileri, sol topuk ileri değil, geriye atacağız. Bunu büyük ihtimalle siz de benim gibi şaşırıp bir ileri atacaksınız bazen. Bir daha yapıyoruz. 3, 4. Topuk ileri, topuk ileri, topuk geri. Gayet güzel. Tabii normalde bu çok hareketli oynandığı için bu şekilde çok sabit oynamayacağız ama adımı çalışırken bu şekilde çalışmamız gerekiyor. Hazır mıyız? Hadi birlikte yapalım tekrar. 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet. Gördüğünüz gibi ilk 6 sayımızı hallettik. Haydi şimdi devamını yapalım. Şimdi devamı da şu şekilde sevgili arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 dedim. 7, 8, 9 da sağ ayağım yanına geliyor. 10. sayıda diz kırıp kalkıyorum. Şimdi bu birleşince daha size kolay gelecek. Topuk ileri, topuk ileri, topuk geri, sağ, sol, çök, kalk. Sağ ayağımı koyarken çöküp tekrar kalkıyorum. Şimdi bunu sayıyla yaparsam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 şeklinde olacak. Hazır mıyız? Sırtımı dönüyorum. Burayı güzelce birlikte çalışıyoruz. 3, 4. Sol topuk ileri, sağ topuk ileri, sol topuk geri, sağ, sol, çök, kalk. Bakın ayağımı basarken çöküp kalkıyorum. Burası çok önemli. Halaylarda özellikle buna çok dikkat edin. Genelde bastı mı bir çökülür. Basarken çökülür. Hani basayım sonra çökeyim yapılmaz. Özellikle bu sizin en çok istediğiniz şevkolar olsun, ciddi halaylarında olsun, birçok halayda hani basarken bir çökme yapılır. Hadi bir daha yapalım. 9. sayıya dikkat ediyoruz. 3, 4. Topuk ileri, topuk ileri, topuk geri, sağ, sol, çök, kalk. Bir daha yapalım. 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, çök, kalk. Yani 9, 10 oluyor. Son kez bir daha yapalım. 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, gayet güzel. Şimdi bunu eli koyduğumuz zaman size biraz karmaşık gelecek ama diyelim ki bir halayla gittiniz, bablekan halayını çekiyorlar. Ellerinizi rahat bırakın. Yanınızdakiler sallasınlar, siz önce ayaklara konsantre olun. Şimdi normalde sevgili arkadaşlar bu taraftan göstereceğim. Bu halay bu şekilde böyle bir daire çizerek oynanır. Yani vur, at, vur, at, vur, çek, 7, 8, hop, kalk, vur, at, vur, at, gel, 7, 8, çök, kalk, vur, at, vur, at. 8 çök, kalk, vur, at, vur, at, 6, 7, 8 çök, kalk. Evet, bu şekilde dönerek oynayacağız. Bununla ilgili ben bir örnek atarım size, bir video. Onu da paylaşırım. Rahatlıkla oradan da. Gerçi bablekan halayı yazdığınız zaman karşınıza bunun nasıl daire oynandığı da görülecek. Benim size tavsiyem bu adımları her yöne çalışın. Mesela. Ne yapıyoruz? Vur, ileri, vur, ileri, vur, geri, yürü, yürü, çök, kalk. Bunu şöyle çapraz gitmek istiyorum mesela. Ne yapacağım? O zaman hafif yönümü çapraza doğru gideceğim. Bakın. Vur, ileri, vur, ileri, vur, geri, geri, çök, kalk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 gibi. Evet. Gayet güzel. Şimdi sırtımı döneceğim. Son bir kez daha hadi beraber çalışalım. Sonra eli de göstereyim.
Ben hatta şimdi elleri yapacağım size yavaşça. Hareketini yavaş çalışalım birlikte. 3, 4. Vur, ileri, vur, ileri, vur, geri, bas, çök, kalk. Vur, ileri, vur, ileri, vur, geri, yürü, çök, kalk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 3, 4, vur, çek, yürü, çök, kalk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 gibi. Evet, elleri burada rahat bırakırsanız dediğim gibi kolay olur. Ellerin mantığı da şu, ileri giderken böyle yandan, gerçi düğünlerde hani biraz daha böyle insanlar serbest tutar, oralara çok takılmayın. Eller yandan, yapacağım şey şu, ileri giderken ellerim bu şekilde bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 dediğimde yani salla, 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 kaldır. Mantık bu. Eli sadece şu şekilde çalışabilirsiniz. Bakın. Biraz yaklaşıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kaldırdım. Salla, salla ya da hiç sallamayın mesela. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Geriye giderken elim de geriye gitsin. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Elimi yukarı kaldırıyorum. Düğünlerde bunu şöyle görürsünüz. Eller biraz daha böyle yamuk yumuk olabilir. Önemli değil. İnsanlar çünkü eğleniyorlar. Oralara çok takılmayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, vur, at, vur, at, vur, geri, geri, çök, kalk şeklinde göreceksiniz. Sırtımı dönüyorum. Bir kez daha çalışıyoruz çünkü bunun adımı size biraz karışık gelebilir. Ondan sonra müzikle birlikte yapacağız. Hazır mıyız? 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, geri, yürü, yürü, çök, kalk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vur, at, vur, ileri, vur, geri, yürü, yürü, çök, kalk. Evet. Bunu yavaşlatarak da çalışabilirsiniz. Şimdi müzikle bu nasıl oluyor? Bablekan halayı. Hadi bir hep birlikte yapalım. Hazır mıyız arkadaşlar?
Evet. Arkadaşlar şimdi arkamı dönüp yapıyorum. Haydi hep birlikte çalışıyoruz. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3, 4, 5, 6, 7, 8.